Üç tane soru yazıyoruz. Evet, yine bir çokgen. altı, dokuz, on bir, yedi. B C bir tam sayı. B C'nin alacağı değerler, alabileceği sayı değeri kaç tanedir diye soruyor. İkinci sorumuz. Şunları biraz daha uzaklaştıralım. Evet. B A C açısının değeri doksan dereceymiş. X, Y, Z kenarlarının kenarlarını sıralayınız. A, B ve C köşeleri üç x, dört ve altı. X bir tam sayıymış. X'in maksimum değerini sormakta. Evet.
Evet arkadaşlar. Bize B C'nin alabileceği değerler sorulmakta. Zaten alabileceği dediği için de bir olasılık bulunduğundan dolayı bu açıkenar bağıntısı. Biz rahat yapabilmeniz için B C'yi uzun uzun yazmayalım sürekli. Ne yapalım? X koyalım. Ve X'e bakalım. X ilk olarak A B C üçgeninin için arkadaşlar ne ile ne arasında? on beş ile üç arasında. Diğer üçgen hangisi? D B C üçgeni. D B C üçgenine göre X, ikisinin toplamından küçük, ikisinin farkından da büyük olmak zorunda. Evet, iki değer çıktı. Sonuca ulaşmam gerekiyor. Ne yapıyorum yine? Büyüklerden küçüğü, küçüklerden ise büyüğü alıyorum. Büyüklerden küçüğü alıyorum, yani on beşi alıyorum. X. Küçüklerden ise büyüğü alacağım, yani dördü alacağım. Kaç tanedir diye sormakta. Bir defa X dört ile on beş arasında. Yani beşten başlıyor. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on dörde kadar gitmekte. Bunu nasıl bulacağım arkadaşlar kaç tane olduğunu? bir. Tek tek sayabilirsiniz. Veya ne yapıyorsunuz? on beş eksi dört, on bir. Bir tane daha çıkartıyorsunuz, on. Demek ki cevap on olmakta. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? İkinci sorumuza bakıyoruz. Burada X, Y, Z kenarlarını sıralamamız istenmekte. Burada bir şey atlayamadık. A, D dedik. Eşittir açıortay demeyi unutmuşuz arkadaşlar. Evet. İkisini birbirine sıralayacağız. B A C doksan dereceymiş. Hiçbir kenar değeri verilmemiş zaten. Bizden sadece X'i, Y'yi ve Z'yi sıralamamızı istemekte. Çözüme başlayalım. Burası bir defa doksan dereceymiş tamamı ama bu da bir neymiş arkadaşlar? Açıortaymış. Demek ki şurası ve şurası eşit. Tamamı doksan olduğuna göre bunlar kırk beş derece. Yine buradan iki tane üçgen çıkardık mı? Evet, iki tane üçgen çıkardık. Ve bu iki üçgene göre ben X, Y, Z'yi sıralamaya gayret edeceğim. Sadece X, Y, Z'yi istediği için başka bir kenar kullanmayacağız arkadaşlar. Neye bakacağız burada? Y ilk olarak A D B üçgeni için Y kırk beşliğin karşısında, X ise elli beşlik derecenin karşısında. Demek ki hangisi uzun? X daha uzun Y'den diyoruz. Devam ediyoruz. Diğer üçgenimiz ne? A D C üçgeni. A D C üçgeninde bu işe baktığım zaman arkadaşlar otuz beş derecelik köşenin karşısında X, kırk beş derecelik köşenin karşısında ise Z kenarları bulunmakta. O zaman bu şekilde büyük açının karşısında büyük kenar, küçük açının karşısında küçük kenar kuralına göre hangisi daha uzun? Elbette ki Z kenarı daha uzun. Neye göre? X'e göre. Hangisi ortak? X ortak. Sıralayalım hemen. X neyden küçük? Z'den küçük. Neyden büyük? Y'den büyük diyorum ve sonuca ulaşmış oluyorum. Gelelim üçüncü sorumuz. X bir tam sayı. X'in maksimum değeri nedir? Bakıyoruz arkadaşlar. üç x kenarımız yani B C kenarımıza göre işlem yapacak olursak eğer iki kenarın toplamı ile iki kenarın farkı arasında olduğunu göreceğiz. Şimdi benim burada tam olarak işlemi yapabilmem için iki tarafı da üçe bölmem gerekecek ama çok virgüllü bir sayı çıkacak. O yüzden hiç uğraşmıyorum. Ne yapıyorum? Tek tek değerler vererek de bakabilirim. Örneğin iki verirsek altı arasında kaldı ama biraz daha zorlamak zorundayız çünkü maksimum sorulmakta. üç verirsek dokuz oluyor mu? Evet, üç x dokuz. dört deneyelim. dört kere üç on iki. on iki burada açtığı için burası dört olamaz. En yüksek kaç olabilir x? Tam sayı olduğu için üç olabilir. Demek ki x'in maksimum tam sayı değeri nedir arkadaşlar? üçtür. üç verdiğimiz zaman üç kere üç dokuz. on ile iki arasında mı kalıyor? Evet. iki versek yine on ile iki arasında kalıyor ama biz bulabileceğimiz maksimum değeri bulmak zorundayız. O yüzden üçü verdik. dördü verirsek de onu açtığımız için bu olamayacağından dolayı dördü de veremedik. üçte kalmış olduk. Evet. Pisagor bağlantısından sonra çözmek istediğimiz üç soru da bu şekildeydi. Şimdi beşinci.